Merhaba değerli dostlar, bugün D O H Fonu dördüncü Hisse Senedi Serbest Fon üzerine detaylı bir konuşma yapacağız. Şimdi arkadaşlar, bazen yatırım dünyasına adım atmak, hiç bilmediğimiz bir şehri tek başımıza gezmeye çalışmak gibi hissettirebilir. Sokakları tanımayız, tabelalar anlam ifade etmez, insanlar nereye gidiyor bilmiyoruz ama hareket vardır, bir enerji vardır ve o enerji bize, galiba burada bir şeyler oluyor dedirtir. İşte hisse senedi yoğun fonlar da yatırım evreninin o hareketli, kalabalık, ritmik caddeleridir. D O H fonu dördüncü Hisse Senedi Serbest T L fon ise bu kalabalığın içinde kendine özgü adımlarla ilerleyen, sakin ama aynı zamanda fark edilir bir yolcu gibidir. Bu yazıda, tamamen yorumuma ve genel bakış açıma dayanarak, fonun ne ifade edebileceğini ve yatırımcının gözünde nasıl bir resim oluşturabileceğini olabildiğince samimi ve detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Her yatırım aracının görünenden daha derin bir hikayesi vardır. Belki rakamlarla yazılmaz ama duygularla okunur. Çünkü herkes yatırım yaparken aslında kendi geleceğine bir cümle ekler, kendi beklentilerine bir yön verir. Kimisi güvende olmak ister, kimisi büyümek ister, kimisi de sadece hayatın hızına ayak uydurmak ister. D O H fonu gibi hisse senedi yoğun fonlar, sanki ben hareketten beslenirim der. Ekonomide, şirketlerde, sektörlerde bir şeyler değiştiğinde bu fonlar bunu hisseder, bazen bu değişim rüzgarına binmeyi tercih eder, bazen kendini korumaya alır ama mutlaka bir tavır alır. Bu sebeple, sadece sayılara bakan değil, piyasanın ruhunu anlamaya çalışan yatırımcılar için böyle fonlar oldukça dikkat çekicidir. D O H fonunun en ayırt edici yanı, adından da anlaşılacağı üzere, portföyünün büyük bölümünü hisse senetlerinden oluşturmasıdır. Bu, fonun enerjisinin yüksek olduğu anlamına gelir. Çünkü hisse senetleri, ekonomideki en hızlı tepki veren, en çabuk hareket eden, en dinamik varlık sınıflarından biridir. Bu tür fonlar genellikle büyüme potansiyeli olan şirketlere, geleceği parlak görülen sektörlere, zaman zaman da defansif özellikli, daha stabil firmalara yatırım yapabilir. Ama temel gerçek şudur. Böyle bir fonun nabzı piyasayla birlikte atar. Piyasa hızlıysa fon hızlıdır, piyasa sakinleşirse fonda nefeslenir. Tamamen yorumuma dayanarak söyleyebilirim ki D O H fonunun karakteri, diğer hisse senedi yoğun fonlar gibi, hareketi seven bir yapıdır. Bu fon, sürekli yeni fırsatları araştıran, güncel gelişmeleri takip eden, zaman zaman bir şirket hikayesine ortak olmak isteyen ciddi bir profesyonelliğin ürünüdür. Fonun ismindeki serbest vurgusu da bize küçük bir ipucu verir. Yönetici ekip, stratejisini oluştururken belirli temalara sıkışmak zorunda değildir. Yani fon, kendi içinde esnek bir yapıya sahip olabilir. Bu esneklik, fonun piyasadaki dalgalanmalara karşı daha rahat manevra yapmasını sağlayabilir. Finansal piyasalarda her gün yeni bir hikaye yazılır.
Küresel gelişmeler, şirket bilançoları, faiz kararları, hatta bazen tek bir cümlenin bile piyasa üzerinde etkisi olabilir. Hisse senedi yoğun fonlar, bu hikayeyi dikkatle okur. D O H fonu da bu nabzı takip eden bir yapıya benzer. Bazen teknoloji hisseleri öne çıkar, fon o tarafa eğilir. Bazen bankacılık daha güçlü bir potansiyel sunar, oraya ağırlık verebilir. Ekonomik büyüme ivme kazanırsa sanayi şirketleri ön plana çıkabilir. Kısacası, fon her zaman, acaba bugün nerede fırsat var sorusunun peşindedir. Elbette, hiçbir fon daima yükselmez. Bu fonlar da zaman zaman duraklama veya geri çekilme dönemleri yaşar. Ancak profesyonel yönetim, bu dönemlerde fonu olabilecek en doğru noktada tutmaya çalışır. Yatırımcı gözüyle bakıldığında D O H fonu şu duyguyu oluşturabilir. Ben piyasanın hızını izlemek istiyorum ama her hareketi tek tek takip edemem. Profesyonel yönetim benim adıma strateji oluştursun istiyorum. Hareketli ama potansiyeli olan bir yatırım aracına sıcak bakıyorum. Bu fon, tamamen pasif bir yapıda kalmak istemeyen, fakat yine de yönetim yükünü bir uzmana bırakmak isteyen yatırımcılar için mantıklı bir seçenek olarak görülebilir. Yorum yapacak olursam, D O H fonunun risk profili orta üst seviyede olabilir. Çünkü hisse senedi yoğun fonlar genellikle bu kategoride yer alır. Ama risk, bazen göz korkutucu görünse de aslında potansiyelin kaynağıdır. Önemli olan, bu riski anlamak ve kişisel risk iştahıyla uyumlu olup olmadığını bilmektir. Bir fonun riskli olması onun kötü olduğu anlamına gelmez, sadece daha hareketli olduğu anlamına gelir. Tıpkı dalgalı bir denizde ilerleyen bir gemi gibi. Eğer kaptan iyi ise, gemi rotasını bulur. Bir fonu anlamak, bazen uzun bir yolculuk gibidir. Başlangıçta karmaşık görünür, sonra yollar açılır, sonra aniden karşımıza yeni tabelalar çıkar. Ama en güzel yanı şudur. Her bilgi, yatırımcının kendisiyle yaptığı içsel bir diyaloğu da beraberinde getirir. D O H fonu dördüncü Hisse Senedi Serbest T L Fon, hisse senetlerinin sunduğu büyüme potansiyelini arayan ama profesyonel yönetimin desteğini de arkasında hissetmek isteyen yatırımcı profiline uygun bir resim çizebilir. Bu fonun hikayesi, tamamen piyasanın ritmiyle birlikte yazılır. Kimi zaman hızlı, kimi zaman sakin ama her zaman kendi içinde tutarlı bir akış vardır. Bu yazının amacı, fonun değerini ya da değersizliğini ilan etmek değil, onun doğasını, karakterini, davranış biçimini daha samimi bir dille anlatmaktır. Çünkü yatırım dünyasında en önemli şey, tercih ettiğin aracın ne olduğunu bilmek ve onunla bir uyum yakalayabilmektir. Eğer yatırım dünyasında kendini geliştirmek, yeni araçları tanımak ve geleceğin için daha bilinçli adımlar atmak istiyorsan, D O H fonu gibi hisse senedi yoğun fonlara göz atmak güzel bir başlangıç olabilir. Unutma, yatırımın iki yüzü vardır. Biri matematik, diğeri psikoloji.
Matematik getiriyi, psikoloji ise sürdürülebilirliği belirler. Her yatırım kararı, geleceğe yazılan küçük bir cümledir. Önemli olan, bu cümlenin senin için anlamlı olmasıdır. Umarım bu uzun anlatım, fonu zihninde daha sıcak, daha net, daha anlaşılır bir yere koymana yardımcı olmuştur. Dilerim yolculuğun, kendi hedeflerine en çok yaklaştığın dönemlerle dolu olur. Her kararın, sana kendini iyi hissettiren bir kapı aralasın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.